Merhabalar arkadaşlar. Ev yapımı tavuk çorbasının büyüsünden neden daha fazla insan bahsetmiyor anlamıyorum. Hadi başlayalım. İlk olarak tavuk göğsünüzü veya butlarınızı bir litre suda bir tutam tuzla kaynatın. Piştikten sonra suyunu süzün ve tavuğu küçük parçalara ayırın. Suyunu bir kenara koyun, birazdan ihtiyacımız olacak. Şimdi bir tencerede biraz tereyağı eritin. Un ekleyin ve çiğ kokusu gidene kadar iki üç dakika pişirin. Topaklanma olmaması için yavaşça bir bardak tavuk suyunu çırparak ekleyin. Süt veya krema ekleyin, tercih sizin. Şimdi didiklenmiş tavuğu ve kalan suyu tencereye ekleyin. Tuz, karabiber ve bir tutam Hindistan ceviziyle tatlandırın. Ferahlatıcı bir lezzet için biraz limon suyu ekleyin. Ara sıra karıştırarak on dakika kısık ateşte pişirin. Sıcak servis yapın, maydanoz veya dereotu ile süsleyin, yanında kızarmış ekmek veya krutonlarla servis edebilirsiniz. Ufak bir ipucu, ekstra lezzet için sarımsak veya kereviz ekleyebilirsiniz. Sıcacık, lezzetli tavuk çorbanızın tadını çıkarın.